Sadece buraya mı pazara geliyorsunuz? Aşağıya Balatçık, Ortaklar, öyle oralara da gidiyor musunuz?
Sadece buraya, pazar günleri. Sadece köye yapıyoruz.
Peki çok müşteri geliyor mu burada?
Çok müşterimiz var, çok kalabalık oluyor.
Köyün pazarına nereden geliyorlar?
Selçuk'tan, Şirince'den, Aydın'dan, İzmir'den, her yerden müşterimiz var. Kuşadası'ndan, Germencik'ten.
Didim'den falan var yani.
Şunu merak ediyorum, bu köyde doğru dürüst sebze de yok.
Sebze satmıyoruz. Sebze olduğu zaman gene iyi kötü biraz çıkarıyoruz ama sarma yapıyoruz, baklava yapıyoruz. Ben burada mücver yapıyorum, kızartma yapıyorum. Kahvaltıya geliyor insanlar buraya.
Ha, yani aslında burada sizin pazara sunduğunuz ürünler şu yaptıklarınız gibi.
Aynen pekmezimiz, şeylerimiz, kurularımız, incirleri çıkartıyoruz.
Evet, evet.
Mesela zeytin çıkartıyoruz.
Bu arada
Kekik suyu kaynatıyoruz, onu çıkartıyoruz. <laughs>
bu arada yani kekik var dağlarda.
Evet, dağlarımızda kekik çok.
Başka hangi bitkiler var? Kantaron vardır.
Kantaron var. Kantaron yağı da yapıyoruz. Kekik var.
Çok güzel. Sizin anlamak istediğim şu. Tarım yapıyorsunuz, bir yandan da aslında siz burada turizm de yapıyorsunuz.
Yapıyoruz, evet.
Aynen, aynen öyle, evet.
<laughs> Dolayısıyla bu köyün kadınları sadece tarımsal üretimde değil, bunu pazarlayıp, bunu satıp, bunu ikram edip o zaman kahvaltı da ediyorlardır.
Evet.
Evet, evet, zaten kahvaltıya geliyorlar.
Kahvaltıya geliyorlar.
Ha, bu kahvelerde kahvaltı ediyorlar veya piknik yapıyorlar.
Masalarımız, sandalyelerimiz zaten burada dağınık bir şekilde var. Hani çok fiş, çok oluyor. Gelen de hep herkes oturuyor yani.
Yani kısacası köyünüzün tarım turizmi ve bir gastronomi turizmi de var. Yemeğe geliyorlar.
Evet, evet yemeğimiz.
Yöresel yemekleriniz var mı?
Yöresel yemekler yapmıyoruz burada. Keşkek, evet keşkek yapıyorlar. <laughs> Gözleme.
Börek, gözleme. Şimdi size alalım. Bunlar <laughs> Siz bu buralısınız, bu köyden çıktınız, gittiniz.
Hı hı, buralıyım. Evet, evet.
Köye özel yemekleriniz var mıydı?
Evet, topalak.
Topalak nedir?
Ee, yörük yemeği. Yuvarlama. Bulgurla yoğruluyor, yuvarlanıyor.
Evet.
Topalak diyoruz biz ona.
Topalak diyorsunuz.
Hı hı.
Peki örneğin bunu yapsanız, satsanız?
O biraz meşguliyetli olduğu için hani buralarda olmaz. Sulu bir yemek.
Çok güzel.
Biz onu yuvarlamasını yapıyoruz. E, kuru olarak makarna, erişte, işte kuskus kuru olarak paketler satıyoruz.
Evet. Şimdi söylemek istediğim şu.
Keşkek, gözleme.
Kendi yer, keşkeyi gözlemeyi birçok yerde yiyebiliyorum. Bana şunu desenize. Mine abla gel buraya, hiçbir yerde olmayan bizim yöresel yemeğimiz var.
Topalak turşu. Topalağımızda turşumuz var bizim işte.
Turşunuz nasıl?
Turşu da biber turşusundan.
Nasıl? Biber turşusundan ne yapıyorsunuz Aysel?
Yani sarımsağı soyuyoruz.
Evet.
Sarımsağı eziyoruz. Ezdikten sonra içine zeytinyağı koyuyoruz. Zeytinyağıyla sarımsağı eziyoruz. Özledikten sonra zaten o beyaz bir kıvam oluyor.
Ee, özledikten sonra bir, bir yandan da biberlerimiz haşlamış oluyor. Küçük küçük kıyıyoruz onları. Haşladıktan sonra sarımsakla da yağ özenince içine su koyuyoruz. Bayağı normal su. Ee, koyduktan sonra biberleri de içine atıyoruz. Güzel bir turşu oluyor. Ekşili böyle. İçine biraz da limon tuzu koyuyoruz tabii.
Evet. Yani yöresel bir şeyleri bence e, bu, bu çok önemli.
Evet. Evet.
Topalağınız da önemli. Çünkü herkes bu yuvalamayı Güneydoğu Anadolu'nun yuvalamasını biliyor. Kimse Aydın Selahattin'in yuvalamasını bilmiyor.
Evet.
Bunları da artık gençleriniz sosyal medyada kullanıyordur. Belki bunları da öne çıkararak son derece farklı şeyler yapabilirsiniz.
Var var kullanıyorlar. Evet.
Belki sen burada kahvaltıda verdiğine göre Aysel, o topalakları kızartıp ya da şöyle bir şey yapıp kahvaltıda sunabileceğin bir hale getirirsin.
Evet. Ben zaten e, buraya pazar kurulmadan önce bizim burada turlar geliyordu. Bisiklet turu falan.
Hmm.
dört yüz beş yüz kişiye falan ben kuru fasulyesinden, pilavından, tatlısından yapıp onlara veriyordum yani. Hani daha geliyorlar.
Şimdi artık gelmiyorlar mı?
Şimdi belediye yapıyor, onlara ikram ediyor öylelikle. Yani ben altı yedi sene öyle yaptım yani. Pazar o zaman pazar kurulu değildi tabii.
Hmm. Belediye turları o, o nerede ikram ediyor bunları?
Turlar geldiği zaman aynı bizim köyden geçiyorlar. Mesela Selçuk'tan Aydın tarafına.
Hmm.
E, belediye geliyor buraya. Hani yine kuru fasulye pilavından tatlısından veriyor yani. Şimdi onlar veriyor evet.
Yani aslında belediye ekmeğinize de engel olmuş.
Yani şimdi öyle dedim ya, daha önce ben yapıyordum. Hani kaç sene yaptım. Şimdi öyle hani konuşuyorlar ediyorlar herhalde, onlar veriyor. Evet.
Evet, onlar böyle belediye köylünün kazancını, köylünün kazancını bakar mısınız? Köylünün kazancını belediye almış şimdi burada.
Hani o turculara onlar veriyor yani.
Onlar yemek veriyor.
Evet.
Tüh, vallahi iyi olmamış sizin için. Peki bütün bunların yanında bitki, tıbbi bitkileri toplamaya çıkıyorsunuz herhalde.
Tabii kek, kekik gibi.
Kekiktir, kantarondur.
Kantron yağı evet kekik. Ee, ondan sonracığım yani topluyoruz, kurutuyoruz.
Bunları topluyorsunuz, kurutuyorsunuz. Yağlarını çıkarıyorsunuz.
Nane vardır herkesin evin önünde mesela, nanemizi kuruturuz.
Hepsini de satışa çıkarırız diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki buradan başka pazara giden var mı içinizde?
Dışarı mı?
Evet.
Dışarı bir kişi var.
Biraz önce gelen bayan gidiyordu ortaklara.
Dışarı bir kişi var. Ee, bizim pazarda da dışarıdan gelen pazarcı yoktur. Hani pazarımız hep köylümüz. Dışarıdan bir pazarcı yoktur içimizde. Hani pazarda olan kişiler,
O zaman sizin pazarın kurulması biraz havanın güzel gitmesine, biraz da buraya gelen e, şeylerin, e, misafirlerin sayısının artmasıyla ilgili.
evet. Pazarcılarımız hep köy halkımızdandır. Dışarıdan bir pazarcımız yoktur yani öyle aramızda.
Şimdi o zaman efendim şöyle bir konu da önemli. Biz e, İçinizde elbette beni sadece çiftçiler izlemiyor biliyorum. Takipçilerim de izliyor. Ee, temiz doğa dostu ürünler tüketmek isteyen tüketiciler de izliyor. Çok önemli bir konu. Bakın bu dağ köyünün kaderi zaten şu tünelle değişmiş ve körelmiş. Ancak şu çınarın hatrına ve bu dağ köyünün de şu hava aşağısı yanıyor. Bakın burası püfür püfür serin, çınarın altı esiyor. Güzel bir köy. Köy dolu, boş değil. Ama bu köyün yaşaması için destek verilmesi lazım. Nasıl destek verilmeli? Yerel ürünlerini daha fazla satabilmeliler. Sadece bu köyün içindeler. Bu köye gelen olunca alacaklar. Öyleyse biz de böyle yerlere daha çok gidelim. Veya onlar başka bir platformda satıyorsa onlardan daha çok alalım.
Evet.
Küçük aile işletmesi her biri. Onların desteklenmesi, kadın çiftçinin desteklenmesi de son derece önemli. Şimdi bakın, buradan gelin gitmiş dışarıya, verelim mikrofonu. Ama yine dönüp gelip buradasın.
Evet, evet.
<laughs>
Buradayım. <laughs> Bahçelerimiz var, buradayız.
Sizin de var burada incirliğiniz, zeytinliğiniz.
Hı hı. Evet, babamdan kalma var.
Evet, kendiniz işliyorsunuz.
Evet, kendimiz işliyoruz. Eşim işte ameleyle gidip geliyorlar.
Hı, siz de geliyorsunuz.
Hı hı. Kuru alıyoruz, seçiyoruz biz gelinle beraber.
İkiniz abla kardeş
Evet.
Aynen.
seçiyorsunuz, yapıyorsunuz. Peki siz de pestildir, reçeldir, e, kurudur, cipstir yapıyor musunuz?
Ben evde yapmıyorum, gelinin yanında yapıyorum beraber.
Ha, beraber ikiniz birlikte yapıyorsunuz, birlikte birlikte yaşıyorsunuz.
Hı hı. Biz beraber yaşıyoruz burada.
Ay aman da ne kadar güzelmiş. Şimdi e, hiç düşünüyor musunuz? Örneğin biz bunu ortaklar pazarında da satsak, daha fazla kişiye ulaşsak, yoksa o kadar bir ürünümüz yok mu diyorsunuz?
O kadar bir ürünümüz yok, yetiştiremeyiz yani.
Yoruluyoruz yani çok fazla.
Cumartesi gün orası, pazar gün burası, yetişemeyiz.
Devamlı emekle olduğu için.
Hepsi el emeği olduğu için evet. Yetişemeyiz.
Ama dışarıdan siparişler veriliyor tabii.
Tabii ki.
Öyle alıyoruz.
Ha, onu öğrenelim.
Evlere, evlere yemek veriyor. Sarma söylüyorlar mesela bize. Bana iki kilo sarma hazırla diye hemen gelip alıyorlar, götürüyorlar.
Hı.
Ha, bizim zeytinlerimiz, incirlerimiz İstanbul'a, Ankara'ya kadar gidiyor yani.
Evet, bunu duyabildi mi bilmiyorum.
Tabii.
Mikrofon uzaktaydı şöyle.
Hayır, gidiyor yani. Öyle öyle müşterilerimiz de çok yani sipariş alıyoruz.
Aa, bunu. Hı. Evet, zeytinleriniz, incirleriniz.
Yani zeytin. Ondan sonra sabun sabun yapıyoruz. Mesela zeytinyağına sabun yapılıyor. Yani.
Kendiniz mi yapıyorsunuz sabunu?
Yani aslında büyük yaşlılar daha çok yapıyordu. Şimdi gençler o kadar değil de daha çok yapılıyordu eskiden. Şimdi bir iki kişi anca yapıyor.
Kül suyuyla mı yapıyorsunuz, kostikle mi?
Kostikle.
Kostikle yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Gayet güzel hazırlıyorsunuz. Köy sabunu dip yağıyla mı yapıyorsunuz?
Evet. Tabii dip yağ oluyor. Evet.
Evet. Ee, şunu sormak istiyorum. Bu seneki e, veriminiz geçen seneye nazaran incirde bu seneyle geçen seneyi kıyaslar mısınız?
Evet. Valla incirde yarı yarıya diyorlar.
Düştü.
Düştü. Onu da kuraklıktan diyorlar. Evet, bayağı bir düştü yani.
Evet. Sizin bir fikriniz var mı? Sizin eşiniz ve topladığından nasıl?
Bizim de aynı, bütün köyün aynı. Az yani. İncir az bu sene. Yarı yarıya az diyorlar.
Peki zeytinde ne bakıyor, görüyorsunuz? Ne diyor?
Zeytin.
Siz gitmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Gidiyorum ben zeytin toplamaya gidiyorum da şey ama.
Toplamaya değil de işçiliğine gitmiyorsunuz.
He, yok işi yok, gitmiyorum işçiliğine.
Hı hı.
O da az, zeytin de az yani bu sene. Bu sene çok olması gerekti. Her sene zeytin ağaçları zeytin vermiyor. Azalıyor zeytin.
Yağmur olursa daha iyi olacak inşallah.
Sizin çeşidiniz ne?
Nasıl?
Zeytininizin çeşidi ne? Bu bölgede en çok memecik var.
Memecik, memecik zeytini.
Sizin de memecik mi zeytinleriniz?
Aynen, aynen. Memecik zeytini bizim. Bizim bütün köyün aynı. Gemlik zeytini var ama çok azdır. Herkes yemeklik kadar hani.
Siz sofralık yapıyorsunuz, gerisini.
Yemek. Yani sofralık için yağlık.
Burada sofralık zeytin de yapıp satıyor musunuz?
Evet, satıyoruz. Satıyoruz.
E çok güzel, bakın e, ürününüz gittikçe çeşitleniyor.
Evet, evet.
İnşallah pazarınız da aynı şekilde çeşitli.
Aynen. Evet.
Peki buradan taşınıp ilçeye gider misiniz? Sen gelin gitmişsin, sen de hadi. <laughs>
Ben gitmem. Mesela benim eşim dokuz sene çalıştı ortaklarda. Her gün gitti geldi ama biz gitmedik. Evimiz de var Germencik'te. Gitmedik. Seviyoruz çünkü köyde yaşamayı, köyde oturmayı seviyorum ben.
Ben de tercih etmem köyümü.
Hiç tercih etmedim yani, bir oraya gidelim diye aklıma bile gelmedi.
Köy başka.
Peki şimdi oğlun okuyor.
Evet, biri küçük oğlum okuyor, büyük olan da yanımızda. İşte, evet.
Evet, küçük oğlan okuyor.
Evet.
Nerede okuyor?
Konya. Konya'da okuyor benim oğlum.
Konya'da okuyor, üniversite okuyor.
Evet. Üniversite dört inşallah bu sene.
Maşallah.
Makine mühendisi olacak inşallah.
Makine mühendisi olacak.
Evet.
Köyü özlüyor mu? Yoksa buradan taşınalım, köyde yaşamayalım diyor mu?
Köyü özlüyor. Hayır hayır, öyle öyle bir şey hiç demedi. Köyü çok seviyor kendisi. Yani ileride de köye gelir herhalde düşünüyorum. Seviyor yani.
İnşallah köyde ona uygun bir ya da etrafta gidip gelebileceği ona uygun bir iş bulur.
İnşallah.
Ona uygun bir düzen kurar, kendisi de gelip gider.
Amin inşallah. Evet inşallah.
Peki bu köyün, bu köyün zeytini de Tariş'e mi gidiyor sıkılmaya?
Tariş'e gidiyor.
Yoksa aşağıda Balatçık'ta var fabrikalar, onlara mı gidiyor?
Orada götürüyorlar. Orada götürüyorlar. Tariş'e de götürüyorlar. Evet.
Farklı yerlere götür.
Ama dediğim gibi yağımız yani dışarıya dedim ya, e, tanıdık e, Antalya olsun, İzmir, İstanbul, Ankara bu şehirlere gidiyor yani.
Yani öyle müşterilerimiz var.
Perakende de çoğunu satıp tüketebiliyor musunuz?
Nasıl?
Bütün zeytinyağınızı örneğin çıktığında perakende de hepsini satıp tüketebiliyor musunuz?
Yani yemeklik kadar koyuyoruz evimize.
Hı hı.
Geri kalanını satıyoruz. Ha, yerimiz varsa bir iki ton şey lanca diyoruz biz. Koyarız evimize. Ee, sıkıştığımız zaman satarız onları. Öyle de kullanırız yani.
Hepsini satabiliyor musunuz? İstediğiniz fiyatı zeytinyağını alabiliyor musunuz?
Satıyoruz. <laughs> Alıyorlar, yağlarımızı beğeniyorlar kalitesini. Zaten biz kaliteli yağ getiriyoruz eve. Asitli yağ getirmeyiz. Beğeniyorlar yağlarımızı.
Sizin sattığınız yağların da o zaman asitliği düşük.
Düşük düşük. Asitsiz yağ getiriyoruz. Dizem yağlar getiriyoruz.
Dizem yağları getiriyorsunuz.
Evet.
Maşallah ne kadar güzel.
Aynen. Çünkü dip zeytini koymuyoruz hiçbir yağlara.
Dip zeytinini ayrı sıktırıyorsunuz.
Tabii onu ayırıyoruz mutlaka. Hiç koymuyoruz içine. O yüzden kaliteli yağlarımız.
Dip zeytini olmayınca tabii ki asitliği de düşük oluyor.
Evet. Bekletmiyoruz. iki üç gün içinde götürüyoruz, sıktırıyoruz.
Çok güzel.
Beklemiş. Hmm.
Peki kaç dönüm yer işliyorsun sen kardeşim?
Ya dönümünü bilmiyorum. Bahçeler parça parça olduğu için.
Kaç ağaç aşağı yukarı bakıyorsun?
Onu da bilmiyorum ağacımız hep.
<laughs>
Her
<laughs> Çünkü biz ağaçlar
Şunu sorayım. Hasat, hasat kaç gün sürüyor zeytin hasadı?
zeytin olduğu zaman iki ay sürer. Üç ay sürer ama ol, olmuyor zeytin eskisi gibi. Eskiden e, mesela Şubat'a kadar, Nisan'a kadar yapılırdı zeytinler.
Nisan'a kadar zeytin yaptığımız oldu bizim.
Ama şi- şimdi olmuyor öyle.
Nisan'a kadar.
Ama olmuyor şimdi.
E çünkü niye? Nisan'a kadar yapardın, hala üstünde ürün varsa yaparsın.
Evet, evet.
Bir de burası dağ köyü, uzun sürer.
Aynen. Uzun sürerdi.
Şimdi bu sene zeytin de erken geliyor, haberiniz olsun.
Erken olacak, evet.
Şimdi e, bir de tıbbi bitkilerden söz ettik. Bu bölgede doğal olarak e, defne, kekiğin çok çeşidi, hepsi olması lazım kantaron.
Aynen. Evet.
Sizde de böyle birçok kekikler, altın otu da var.
Altın otu da var. Evet.
Çok güzel. Peki şimdi kekik suyu yaptığınızı söylediniz. Nasıl çıkarıyorsunuz kekik suyunu?
Kekik suyunu dağdan kekikleri toplayıp gelip ayıtlıyoruz, temizliyoruz tabii ki. Sonra büyük bir kazana koyuyoruz o kekikleri. Üzerini taş, taşlarla bastırıyoruz havaya kalkmasın diye. Bir tane sacağı oturtturuyoruz kazanın içine. Onun üzerine bir tane boş leğen koyuyoruz. Şöyle yuvarlak leğenlerden. O boş. Onun üzerine kapatıyoruz üzerini hava almaması için bir tepsiyle kazanın üzerine. Kenarlarını da hamurla kapatıyoruz. Hiç hava almaması gerekiyor.
Ee,
Damıtma olması için. Sonra onun üzerine de su koyuyoruz. Böyle çukur oluyor şeyin üstü. Tepsinin.
ha, en üstüne koyduğunuzu çukur.
He. Üzerine su koyuyoruz. O suyu değiştirdikçe alttan sular ateşi yakıyoruz. Kaynıyor. Damlıyor oradan. Damlıyor damlıyor. üç saat sonra falan açıyoruz onu. O leğen dolmuş oluyor.
Evet, böylece aslında basit ev tipi imbik kurmuş oluyorlar. <laughs> Distilasyon, <laughs> distilasyon. Çıkan suyun içinde yağ da vardır biraz.
Tabii üzeri yağlı oluyor biraz böyle. Ama biz onu ayırmıyoruz.
Evet.
Karışık koyuyoruz.
Yağlı suyunu koyuyorsunuz. Yani aslında bir e, hidrolat çıkarıyorlar burada <laughs> ve hidrolatın içinde yağı da var. Kısaca kekik suyu alacaksak yağlı kekik suyu için Selatin köyü aklınızda olsun. Hele
Evet.
Evet.
şimdi kış geliyor. Son derece <laughs>
Gribe çok iyi geliyor.
Çok faydalı.
gribe çok faydalı.
Evet.
Mide ağrılarına, gribe, öyle değil mi?
Evet evet çok iyi geliyor.
Hepsine. Hatta bu konuda bilimsel araştırma da var. Biliyorsunuz kekiğin içerisindeki maddeler örneğin ülser bakterisine karşı da öldürücü bulundu. Bu konuyla ilgili pek çok bilimsel araştırma da var. Hele şu geçtiğimiz Covid döneminde e, kekiğin Covid üzerinde de mikrobiyal etkisinin de virüsler üzerinde de etkisi olduğu kanıtlandı.
Evet.
Evet.
Sizin köyü de vurdu mu? Köylere giriş çıkış pek yasaklandı o dönemde.
Nadir kişilerde bulundu ama bize gelmedi. <laughs> Biz hep kekik suyu içtik, bizi bulmadı.
Köyü, köyümüzde olmadı pek diyorsunuz.
Aynen olmadı.
Maşallah sizin köye uğramaması da
Evet.
Evet.
ayrıca güzel olmuş. Hep selamette olmanızı dilerim.
Amin inşallah.
Hep köyünüzün içerisinde aslında burada kapalı bir toplumsunuz.
Sağ olun. Evet.
Evet.
Dışarıdan gel, bir yörük köyüsünüz.
Aynen.
Yörük köyüz.
Dışarıdan geleniniz gideniniz belki gelinler damatlar
Yörük evet.
Evet evet. Hı hı. Aynen.
vesilesi de olmuştur. O da yine de Aydın dışından çok biri de yoktur belki de.
Evet, yok yok.
Hepsi yine Aydınlı, memleketlidir.
Hep Aydınlı. Hı hı.
Dolayısıyla saflığınızı da hep korumuşsunuz. Ee, kendi gücünüze de kadınlar olarak da yumruğu bir yere vurup üretimin köşesinden çıkıp burada pazara da kendi sürdüğünüz ürünlerle üretimin her an içindesiniz gördüğümüz kadarıyla.
Evet evet.
Hep daim olsun.
İnşallah amin.
Hep bereketli olsun.
Amin inşallah.
Çok sağ olun.
Bu güzel sohbet için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Efendim, kadının tarımda adı yok. Bakın şimdi bir çiftçi ailesinin e, çiftçi bağkuru ödenecekse hepsi çalıştığı halde kadın da çalışıyor, erkek de çalışıyor. Erkeğin çiftçi bağkuru ödeniyor. Kadının yevmiyesi de yok. Sana ayrıca veriyor mu yevmiye eşin? <laughs> Vermiyor değil mi? Ama hasatta en büyük iş aile bireylerinin. Dolayısıyla hele bak eşi gidiyor.
Evet.
Eşi gittiğinde kim çalıştırıyor kahveyi?
Hanım çalıştırıyor. Onun dışında kim gidiyor dağda inciri getirdikten sonra kim ayıklıyor? Hep hanım ayıklıyor. Hatta işin içerisine sizler daha işin içinde olanlar, hayvancılık olan köylerde hayvanların sağımını da, bakımını da, hatta ve hatta çobanlığı da kadınlar yapıyor. Dolayısıyla kadın aslında işin yarısını, hatta bazı yerde yarısından da fazlasını yapıyor. Traktörün tepesinde kadın, çifti süren kadın, işleyen kadın, hasatta kadın, hasat sonrası işlemlerinde kadın. Çok var değil mi? Tarım yani sadece erkek işi değil. Kadın erkek beraber yapılan bir iş. Dolayısıyla ben programlarımda sık sık kadın çiftçileri de görmek istiyorum. Keşke bir de kooperatifiniz olsa. Şu birlikte yaptığınız işleri daha da güçlü tutsanız, elinize, emeğinize sağlık. Var olun çalışkan kadınlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Selatin'in güzel çalışkan kadınları.
Allah razı olsun. Sağ olun.
<laughs> Efendim, haftaya bambaşka bir konuda, bambaşka bir yerde sizlerle yine birlikteyiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben Ziraat Mühendisi Mine Pakkaner. Tarladan Bahçeye'nin yeni bölümlerinde sizinle olurken aşağıda e-posta adresim geçiyor. Sorularınızı bana iletirseniz cevaplamaya hazırım. Hoşça kalın.